Gentaş Ahmet Kahraman Çok Programlı Anadolu Lisesi. Okulumuz bin dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz altmış eğitim ve öğretim yılında Mengen'de açılan ilk lisedir. bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekiz eğitim öğretim yılından itibaren çok programlı liseye dönüştürülmüştür. iki bin on iki yılında Gentaş Verzalit Fabrikası yeni bir bina yaptırmış, iki bin on üç yılından itibaren bu binada eğitim vermektedir. iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılı itibariyle okulumuz Anadolu Lisesi hüviyeti kazanmış, ismi Gentaş Çok Programlı Anadolu Lisesi adını almıştır. Okul binamızda on iki dersliğin yanı sıra bir çocuk gelişimi atölyesi, bir bilgisayarlı muhasebe sınıfı, bir konferans salonu, bir özel eğitim sınıfı, bir destek eğitim odası, kütüphane ve kantin bulunmaktadır. Okulumuz on iki kadrolu öğretmeni ve yüz on altı öğrenci ile eğitim öğretime devam etmektedir. Okulumuzda Anadolu Lisesi programı ve Anadolu Meslek Lisesi programı vardır. Anadolu Lisesi programında öğrencilerimizi üniversiteye hazırlamak, devletine, milletine faydalı, donanımlı bireyler yetiştirmek en önemli hedefimizdir. Anadolu Meslek Lisesi program türünde yer alan bölümlerimiz çocuk gelişimi ve eğitimi, muhasebe ve finansman alanlarıdır. Çocuk gelişimi ve eğitimi alanında problem çözme becerisine sahip, sabırlı, yeniliklere açık, iletişim kurabilen, sektörün ihtiyacına cevap verebilecek kalifiye, ara eleman standardına uygun bireyler yetiştirmeyi hedeflemektedir. Muhasebe ve finansman alanı altında yer alan mesleklerde sektörlerin ihtiyaçları, bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gerekli mesleki yeterlilikleri kazanmış nitelikli meslek elemanları yetiştirmek amaçlanmaktadır. Meslek lisesi alan programları bireyleri iş hayatına hazırlamak amacıyla tasarlanmış olup, iş gücü piyasası ihtiyaçları ve iş analizi yaklaşımını esas alır. Okulumuzun geniş bir bahçesi vardır. Bu bahçe içinde futbol, voleybol ve basketbol sahamızda öğrencilerimiz bir yandan spor yaparken diğer yandan dinlenebilmektedirler.
Okulumuzda sportif faaliyetler kapsamında futbol, voleybol, badminton, futsal, atletizm, muay thai branşlarında ulusal, il ve ilçe çapında dereceler alınmıştır. Öğrencilerimiz yıl içerisinde ilçe genelinde yapılan şiir okuma, kompozisyon ve münazara gibi birçok yarışmalarda derece almıştır. Bu tür yarışmalar öğrencilerin özgüveninin artmasına, kendilerini güzel ifade etmelerine, farklı bakış açılarının ortaya çıkmasına katkı sağlamaktadır. Okulumuz Mengen İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen önemli belirli gün ve haftalardan her dönem en az bir kutlama programı yapmaktadır. Ayrıca okul içerisinde de kutlama veya duvar gazetesi yapılmaktadır. Gezi kolu her yıl Bolu'muzun ve Türkiye'nin çeşitli tarihi ve turistik mekanlarına geziler düzenlemekte, ayrıca son sınıflara yönelik üniversite tanıtım gezileri de düzenlenmektedir. iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılında Avrupa Birliği Erasmus Plus Mesleki Eğitim Öğrenci Hareketliliği Projeleri kapsamında çocuk gelişimi öğrencilerimiz için staj konulu proje ile Avrupa'nın Avusturya, Macaristan ve Çekya ülkelerinde staj yapma imkanı bulmuşlardır. Amacımız iki bin yirmi üç hedeflerine uygun olarak öğrencilerimizin hem sosyal hem de kültürel ihtiyaçlarını karşılayarak sorumlulukların bilincinde mesleki etik ve ahlak değerlerini gözeten ve bu konuda duyarlı, ilgili sektörlerin ve üst öğrenim kurumlarının ihtiyaçlarını karşılayabilecek yeterlilikte bireyler yetiştirmektir.